Allah'ın gücünü iyi anlamak lazım. Hazreti Muhammed istedi diye miraç olmadı. Allah istedi diye miraç oldu değerli kardeşlerim. Ve Hazreti Allah Celle Celaluhu diyor ki, kulumu bir gece Mescid-i Haram'dan alıp Mescid-i Aksa'ya, oradan da bazı ayetlerimi göstermek için dilediğim yere getiren benim diyor Hazreti Allah. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu peygamberini gecenin bir yarısında yolculuğa çıkarıyor. Hani bize bazen diyorlar hocam, öbür tarafı gidip gören var mı ki? Cenneti cehennemi gören var mı ki? İşte bu soruya cevap olarak diyoruz ki, İnsin ve cinnin Muhammedül Emin dediği yalanı görülmemiş Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gecenin bir vaktinde gitti, oraları gördü, bizlere haber verdi. Mi'racın oluşumuna beraber bakalım değerli kardeşlerim. İslam gelmiş, çileler, ızdıraplar üst üste geliyor. Nübüvvetin 5. 6. yılında Habeşistan hicretleri olmuş. 6. yılda Hazreti Hamza, Hazreti Ömer iman etmiş. Ve 6. yıldan 9. yıla kadar Şib İbni Ebi Talib ambargosu. Müslümanlara ambargo uygulanıyor. Çileler, ızdıraplar üst üste geliyor. Ve nübüvvetin 10. yılı hüzün yılı dediğimiz zaman, hüzün yılı dediğimiz tarihlere bakıyoruz. Resulullah aleyhissalatü vesselam'ı 8 yaşından alıp büyüten, dedesi Abdülmuttalip vefat edince yanına alan, kendisini büyüten, iman etmese dahi peygamberliğinde Hazreti Muhammed'e destek veren, git yeğenim, kim sana karışırsa senin yanındayım diyen, en büyük destekçisi olan amcası Ebu Talip peygamberliğin 10. yılında vefat ediyor. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bir anlama güç kaybediyor değerli kardeşlerim. Ve daha Ebu Talib'in vefatına Hazreti Muhammed alışmamış. Daha üzerinden aylar geçmemiş. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sadık dostu, sükunet kaynağı ve kendi dilinden çıkan sözlerle Allah beni Hatice'nin sevgisiyle rızıklandırdı dediği Hazreti Hatice'sini de o yıl kaybediyor.